Yeni bir günden tekrardan selamun aleyküm arkadaşlar. Bu izlediğiniz videonun ertesi günü. Ben devam ettiremedim biliyorsunuz. Videonun başında kan vermeye gitmiştim. Ondan sonra geldim, bir papatya çayı yaptım kendime. İlaç, ilaçlarımı aldım. Esasında sizinle muhabbet edecektim. Videoyu öyle kapattım geliyorum diye ama ilaçlarımı alayım dedim. Saatim geçiyordu. Ve tabii ki ben ne yaptım? Yine kullandığım tansiyon ilacı beni uyuttu. Aldığım bir ilaç var. Ee, günlük olarak kullanıyorum. O ilaç beni uyutuyor arkadaşlar. İster istemeden o kadar güzel, o kadar tatlı bir uyku geliyor ki hiç anlamıyorsunuz. Böyle gözlerim yavaş yavaş açıyorum, kapatıyorum. Ee, çok tatlı bir uyku geliyor ve yatıyorum. Dün bir uyumuşum. Videoyu kapattıktan sonra geliyorum dedim ya muhabbet edeceğim diye. Bir gitmişim, bir uyumuşum, ilaçları aldım ve yemek falan da yemedim. Sadece papatya çayı içmiştim. Onu içtikten sonra bir uyumuşum, bir kalkmışım ki saat iki, hatta ikiyi on geçiyor. Ben hemen bir baktım ki saat ikiyi on geçiyor ama yine böyle şey gibi, böyle kalkmak istemiyorum, uykuya doymuyorum. Bu ilacı ben doktoruma söylemem gerekiyor ve değiştirtmem lazım. Ee, çok uyutuyor beni. Esasında doktoruma bir iki kere söyledim. Evet, tüm hastalarımız ondan şikayetçi diye o ilaçtan. Ama e, birçok ilaç denedim. Hepsi yan etki yaptı. İşte bacaklarımda ödem yaptı, su topladı. Bir tek bu ilaç iyi geliyor arkadaşlar. Tansiyonumu, iki tane tansiyon ilacı kullanıyorum. Bir tek bu iyi geliyor. Yani ödem falan yapmıyor. Yan etkisi yok. Ama sadece uyku yapıyor. Bu ilacı da mecbur sabah ve akşam almam lazım. Böyle bir şey. Yani bir şeyi elde etmek istiyorsan bir şeylerden fedakarlık etmen lazım. Mesela bakın şu an elim yüzüm şiş. Yine ben uykudan <laughs> kalktım. Yine ben uykudan kalktım. Sabah yine ilaçlarımı aldım düzenli bir şekilde ve çok güzel bir şekilde uyudum. Şimdi kalktım, bir kahve yaptım kendime. Ee, kaç haftadan sonra söyleyeyim. Yok, hastanede içtim. İbo getirmişti. Ee, bir İbo getirmişti bana kahve. Bir daha içmedim. Kaç haftadan sonra ilk kahvem. Benim pek öyle kahveyle falan aram yok. Çay içerim. Çay çok severim. Ama canım bu sefer kahve istedi. Uyudum, kalktım, bir kahve içeyim dedim.
Böyle yani arkadaşlar, videomu da tamamlayayım dedim. Baktım ki videom yarım. Ee, dün uykudan uyandıktan sonra da devam etmek istedim ama yapamadım. Çünkü çok mayışıktım. Şu anda öyleyim. Fazla keyfim yok gibi. Ee, alışverişe gittiğim zaman esasında şey doktorlarım veya doktorlarım da söyledi. Bir de araştırmalarıma göre vücut direncini yükseltmek için veya böbrek nakli alanlar böyle çiğ fındık, çiğ ceviz tüketmeleri, çiğ e, kabak çekirdeği, e, badem, öyle şeyler tüketmeleri gerekiyormuş. E, çok faydası var e, deniliyor. Ben de geçen e, İlknur bir alışverişe gitmişti. İlknur'a diyecektim ki İlknur bana şey al, e, reklam değil arkadaşlar da Lidl'in böyle ürünleri güzel oluyor ama e, ayıklanmış bir şekilde paketlenmiş, ambalajlı e, fındık, badem, ceviz. İlknur'a diyecektim, İlknur bana onlardan al kızım. Hani çantama koyuyorum, evde tüketmeye özen gösteriyorum. Sonra baktım ki sepetimde böyle bir sepet fındık, ceviz var. Ben dedim ki ne ya işte bunlar da çiğ, ne gereği var ki ben aldırıyorum. İbo getirmiş hastaneye bana paketli bir şekilde getirmişti. Onları hastanede yemiştim temizlenmiş bir şekilde, hani ambalajlı getirmiş. Dedim devam yiyeyim. E sonra aklıma bunlar geldi. En iyisi dedim ben bunları yiyeyim. Bunlar daha güzel. Hem kavrulmamış hem de çiğ bir şekilde. Hem de taze arkadaşlar. Ya taze olup olmadığını bilmiyorum ama illaki tazedir. Ben de e, marketlerden aldım bunları. Ama güzel. Çürüğü, küfü falan yok. İnşallah bana da şifa olur. Böyle arkadaşlar biraz biraz kendimi toparlıyorum Allah'ın izniyle. Bir de benim hastanede oda arkadaşım vardı. Alman Birgit'e biliyorsunuz. Siz bana şey ona selam söylememi istediniz ama arkadaşlar ben selamınızı söyleyemedim. Neden söyleyemedim? Hmm, ben o videomu eve gel o videoyu evet hastanede çektim ama eve gelince ben kendim kestim, düzenledim o videoyu, yayına koydum. Hastaneden çıkmıştım ve selamınızı gönderemedim arkadaşlar. Ne yapacağımı da bilemiyorum. O bayan burada, yani buralarda benim yakınlarımda bir yerlerde oturuyor ama nerede oturduğunu bilmiyorum tam adres olarak.
Hatta ben ona demiştim ki benim bir sayfam var. Ben sayfa açtım. Çok net bir Almandı. İsmini de vermiştim. O bana demişti ki Emine ben hastaneden çıkayım ben sana yazarım oraya Almanca yorum olarak. Ama daha demek ki hastaneden çıkmadı sanırsam. Tedavisi sürüyor arkadaşlar. Hmm, şöyle ufacık söyleyeyim. O neden oradaydı? Onun da e, böbrekleri iflas ediyordu. İki böbreği iflas ediyordu ve e, şimdilik doktorlar ön hazırlık değil de nasıl anlatayım? Yani böbrekleri düzene sokmaya, düzene değil de daha kötü olmamasına e, çabalıyorlardı. İlaç tedavisi, antibiyotik vesaire. O da öyle şeyler kullanıyordu. Doktor bir şeyler yapıyordu. İşte tedavi görüyordu. Kontrolleri vardı ve dört haftadan beri hastanedeydi. Öyle yani çok iyi birisiydi. İbo bana bir şeyler getirirdi. Ona teklif ederdim. Beraber yerdik. Yani o da yerdi. Öyle hani fazla Almancam olmasa da hmm, onunla konuşmaya, anlatmaya çaba gösteriyordum ve anlıyordu beni. Ben de onu anlıyordum tabii ki. Güzel bir bağ vardı aramızda ama şöyle bir şey, gelirken vedalaşamadım onunla. Ben hastaneden çıktığımda o yoktu. Dışarı çıkmıştı. Arkadaşı gelmişti ve hastanenin dışına çıkmıştı. Vedalaşamadım onunla. Çok üzülmüştüm. Çok görmek istiyordum, vedalaşmak istiyordum ama görememiştim. Ben de öyle bir şeydi ki hastaneden çıkıyorum diye çok sevinçliydim ve bir an önce gitmek istiyordum orada. Gözüm hiçbir şey görmüyordu resmen. Öyle yani vedalaşamadım. Yani kısacası ona selamlarınızı gönderemedim. Geçmiş olsun dileklerinizi gönderemedim ben. Çok üzüldüm bu konuda. Cidden çok üzüldüm. Çok isterdim ki sizlerin, takipçilerimin ona selamlar gönderdiğinizi, geçmiş olsun dileklerini, şifa dilediğinizi söylemek isterdim ama illaki bir yerlerde göreceğim ben onu. İllaki göreceğim. Ama selamınızı götüreceğim inşallah Allah'ım nasip ederse. Hmm, öyle yani. Ee, bir yorum geldi arkadaşlar bana. O yorum cidden çok güzel.
Ablam mı, benden büyük mü şu an hatırlayamıyorum. Yorumda dediler ki ne? İnşallah bu videomu izliyordur. İzliyorsa yorumlara yazsın benim o yorumun sahibi diye. Demiş ki ne? Herhalde abla diye hitap etti bana ya. Şu an hatırlayamıyorum ama Almanlar hastanede kaldığı zaman, hastanelerde yattıkları zaman kendilerini tatilde bir otelde gibi hissediyorlar. Ama biz Türkler, e, Müslümanlar, Türkler diyelim, çok çabuk sıkılıyoruz hastanelerde. Evet, çok doğru. Almanlar sanki arkadaşlar böyle hastanelere falan, pardon, ben şunu bırakayım, yemeyeyim en iyisi, sonra yiyeyim. Daldım bak konuşurken onları da yedim sizinle, kusura bakmayın. Almanlar arkadaşlar şöyle bir şey. Has, ben e, ilk başta şöyle söyleyeyim. Hastanelerde çok kaldığım için, gittiğim için biliyorum ve şahit oldum. Almanlar hastanelere geldikleri zaman büyük bir bavul yaparlar. İçinde pijama takımları, takımları takımı değil, takımlarıydı, oraya ait e, terlikleri, banyo malzemeleri, temizlik hani diş fırçasıydı, banyo havlusu, baş havlusu, saç kurutma makinesi, diş macunu, e, daha ne aklıma gelmiyor arkadaşlar, deodorantlar, ıslak mendil kağıtları, kitapları, çokça kitap alırlar yanlarına, bilgisayarları, tabletleri vesaire, bunlar hep yanlarında olur. Yastıklarını getirirler. Keza ben de yastığımı götürmüştüm. Yastıklarını getirirler. Ee, küçük bir yani tedileri varsa, yani şey böyle oyuncak hayvanları Almanların genelde oluyor. Öyle hani uğur getiriyor gibisine ya da çocukluğundan kalan yani küçük bir oyuncağı, bir objesi, bir şey varsa illaki masasına koyarlar. Öyle yani çok tedbirli gelirler. Ee, saç kurutma makinesiydi, diş fırçası, elektrikli diş fırçaları, yani evde olan her şeyi veya tatili otele gider, giderken ne götürüyorlarsa her şeyini yanlarına alırlar. Ve hastanede bilemem, orasını bilemem ama hiç sıkılmıyormuşlarcasına orada yatarlar, gezerler, oranın yemeklerini güzelce yerler, içerler hiç sıkılmadan. Ama biz Türkler, ben kendimi söyleyeyim, keza ben çok çabuk sıkılıyorum.
Ee, ilk başta yiyeceklerden çok çekiniyorum. Oranın yeme içme çok çok çekiniyorum onlardan. Yiyemiyorum daha doğrusu. Az çok çantama kraker, kuru şeyler almaya çalışıyorum. Evden, eşimden, çocuklarımdan istiyorum. Onlar getiriyor bana. Ama e, Almanlarda öyle bir şey yok. Oranın peynirini de, salamını da, sucuğunu da her şeyini yiyorlar. Hmm. Kahvaltıda en basitinden bir margarin süre, e, tereyağı sürerler. Üzerine reçeliydi, balıydı, bir de peynir koyarlar. iki üç fincan kahveyle kahvaltılarını yaparlar. Yani yoğurduydu, öğlen yemeğinde balığıydı, işte e, tavuğuydu. Her neyse arkadaşlar. Yani o yoruma katılıyorum. Evet, cidden bir otele, bir tatile geliyorlarmış gibi şeye gelirler. Hastaneye hazırlık yaparlar. Bir büyük bavul yaparlar. Onun yanında bir de küçük kozmetik, yani e, makyaj malzemelerini, ihtiyaçlarını falan onu da ekstradan koyup gelirler. Ee, eğer çocukları falan varsa, sevdiği varsa resimlerini getirirler. Karşı direkt yatağının duvarının karşısına asarlar, takarlar. Öyle yani onlara çok özen gösterirler. Ben ben bir tek yoğun bakımda yattığımda çocuklarımın resmi başımdaydı. Diğer zamanlarda hiç almadım. Çünkü günlük olarak gelip gidiyorlardı yanıma. Öyle Rabbim o ya Rabbim esasında hastaneleri ne eksik etsin ne de oralara düşürsün. Ben hep böyle e, dua ederim. Rabbim ne oralara düşürsün ne de eksik etsin. Acaba duam yanlış mı diye düşünüyorum. Çünkü her seferinde böyle söylüyorum ve bilmiyorum, sık sık hastaneleri de ziyaret ediyorum. Acaba duamda bir yanlışlık mı var diye de düşünüyorum. Hani e, hastaneleri eksik etmesin ni almamam mı lazım, söylememem mi lazım bilmiyorum. Orada bir çelişkiye kapılıyorum arkadaşlar. Böyle yani. Böyle başka daha ne anlatayım? Evdeyim, oturuyorum. Elim yüzüm çok şişti yine uyumaktan. Uyumaktan mı, su mu var bilemiyorum. Göz kap göz kapaklarım yine şiş. Bir ablam bana demiş ki, benim takipçim o da, elinden geldiği kadar destek oluyor. Emine dedi, ben senin rahatsız olduğunu, hani demiştim ya ben üç hafta öncesinden rahatsızdım.
Ben senin rahatsız olduğunu anlamıştım diye bana bir yorum bırakmış. Evet, videolar yapıyordum. iki üç video yapmıştım. Hatta orada yemek yapamıyordum. İbo'ya bırakmıştım yemekleri. İşte o dönemlerde rahatsızdım arkadaşlar. Ee, bir de grip olmuştum. Griple beraber bu, bu da vardı. O da eklenmişti. Bu iltihabım da eklendi. İkisi beraberdi ve cidden de benim videolarıma yansıyor. Eğer ki bilin ki benim dudaklarım uçu, uçukluyorsa, ben halsizim, yorgunum, bir de konuşmaya dermanım yoksa, kendimi de videolarda göstermiyorsam bilin ki bende bir rahatsızlık var. Bu böyle bir şey. Ben de artık kendimi öğrendim. Ama inşallah Rabbim bir daha o kapılara beni göndermez, kurban olduğum Allah'ım. İnşallah son olur. İnşallah gitmem daha. Allah'ın izniyle. Kendime bol bol dikkat edeceğim. Dikkat edeceğim derken de işte şunlardan yiyeceğim. Ee, ne bileyim papatya çayı tüketeceğim. Kahve zaten içmiyorum. Bakmayın şimdi yaptığıma. Bir iki yudum aldım. Bir de İbo şöyle bana havuç suyu aldı. Şöyle bir şey. Bunun içinde bal olanı da vardı ama bunun içinde yok sanırsam bal. Sadece havuç suyu. Bu ödem atmaya e, iyi oluyor diyorlar. Beypazarı'na gitmiştik bir kere arkadaşlar. İbo'yla geziyorduk Türkiye'de. Beypazarı'nda havucu meşhur. Orada havuç suyu <clears throat> sıkıp vermişlerdi, ikram etmişlerdi satıcılar. Ve demişlerdi ki ödem attırmaya birebir. Bir de karadut, karaduttu sanırsam. Onu da öyle ikram etmişlerdi. Bu havuç, havucun yararını da orada öğrenmiştim. Ödem attırmaya cidden de faydası oluyormuş. Bakalım bunu da İbo aldı ya bana. Bakalım inşallah faydasını görürüm. Bununla beraber bir de şey e, içiyorum. Hafermilch. Yulaf sütü. Hatta İlknur diyor ki anne yulaf yemeye de başla diyor. Senin için iyi olur diye. Öyle söylentiler var. İbo, hani İlknur hep söylüyor anne yemeğini içmeni değiştir. Ee, besleyici şeyler, vitaminli şeyler ye artık diye çok söylüyor. Biliyorsunuz benim de yemekle hiç aram yok ama yemen lazım. Anne ye ye, kendini toparlaman lazım. Belki yemiyorsun diye böyle oluyorsun söylüyor kızım. Öyle yani, bakalım arkadaşlar, elimden geldiği kadar artık böyle şeyler, böyle sular, dediğim gibi yulaf sütü, öyle şeyler tüketmeye özen göstereceğim. İnşallah da şifa olur. Rabbim Hastalarımıza acil şifalar versin inşallah. Bugünlerimize, hastalığımıza hamdolsun. Bugünlerimize de şükürler olsun. Ben videomu kapatayım arkadaşlar. Ben dediğim gibi muhabbet muhabbeti açıyor. İnşallah buraya kadar beni izleyip dinlemişsinizdir. Desteklerinizden dolayı çok teşekkür ederim. Benim yanımda olduğunuz için. Hepinizden Allah razı olsun. Yorumlarınız için, güzel düşünceleriniz için. Hepinize çok teşekkür ederim. Almanya'dan, Hamburg'dan, neredeyseniz, yurt içi, yurt dışı, hangi köşedeyseniz hepinize buradan kucak dolusu selamlar, sevgiler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.